Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mami arkadaşlar. Bugün Zula Nemrut oynuyoruz yine. Yine Zula'nın partneri olacağız arkadaşlar. Zula'nın partneri. Arkadaşlar izlerken like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayalım. Biz de maç bulunca maçımıza geçelim. Let's go diyeceğim, olmayacak. Bekleyelim bire. Bire ben şahsımda devletimi temsil ederim. Hmm. elli üç olacağım. Oyun ilk, ilk baştaki e, karakteri veriyor. Onu zaten ben aldım. Sıkıntı yok. Uf. Bire ben Osmanlıyım. Şahsımda devletimi temsil ederim. Öf öf. Enayilerin hepsi geliyor. Bak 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 bak.
İlk kan.
Art arda iki. Keskin göz.
Evet, keskin göz.
Üç kişi. Lider katili.
Atış uzmanı.
Evet, atış uzmanı.
Yenilmez.
Yenilmez. Vah vah vah. Çok üzüldüm ha.
Merhametsiz.
Bire ben Osmanlıyım.
Lider devrildi.
Şahsımda devletimi temsil ederim.
Deli fişek. Deli fişek.
Keskin nişancı. Seri katil.
Katliam.
Biri K N T'sini aldı.
Deli fişek.
Lider katili.
Keskin göz. Katliam. Beşte beş.
Bre sen kimsin bre? Bak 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 bak. Bak bu da K N T almış geçmiş. Hop.
Atış uzmanı. Katliam.
Sen ne bakın oradan? Yat aşağı.
Katliam serisi. Keskin göz. Tarihe karıştı. Keskin göz.
Bre siz kimsiniz bre?
Beşte beş.
Çıkın kafanı göster be. Bak.
Tarihe karıştı.
Bak bana oradan bakma. Senin sevdiğimi anlayacaklar bebeğim.
Merhametsiz. Öncü katledildi.
Seri katil.
Evet, seri katil.
Bu maçı almalıyız.
Alırız alırız. Rahat ol kardeşlik, alırız.
Katliam serisi.
E K N T'ye geçince adam mı oldun lan?
Atış uzmanı.
Ha?
Merhametsiz.
Vuracağım vuracağım. Onun kafasına, onun kafasına alacağım. Düşman görüldüyse görüldü kardeş. Söyleyin onlara kral geri döndü.
Katliam serisi.
Ama o da yedi, o da yedi. Biraz siz kimsiniz bre? Şşş. Hey, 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 hey.
Hak yerini buldu. İkisi yerde. Üçlü darbe.
Bu bana bir tane vurdu da bir tane vurdu, işlemedi ki bana. Aa, bunlara bunlara vurmak lazım, vurmak. Kafalarını patlatmak lazım bunların. Maç bitti arkadaşlar. Maç ne çabuk bitiyor be.
Maçı kazandın.
Nemrud'un kızı yandırdı bizi. Çarptı sillesinin felek misali. Mevlam gör bizi. Ocağım söndü, nasıl ben dur. Arkadaşlar on bin yapıp klan kuracağım. Beraber o klanda inşallah yürür gideriz. Sizler like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımız hızlı bir şekilde büyürse ben sizlere Zula'da da P U B G'de de destek olacağım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ama şimdi Zula P U B G, Zula şey olursak partneri, partnerlikte hiçbir oyun videosu çekemeyeceğiz. Arkadaşlar sadece Zula partner olayım mı? Bana bunu yorumlarda bir belirtir misiniz lütfen? Zaten benden sonra herkes içerik üretmeye başladı. Hepsi beni bekliyor anasını satayım. Yani Zula'nın içeriğini kimse üretmiyordu.
İlk darbe.
Hop vurdum.
Lider devrildi. Art arda iki.
Lider devrildi. Arda ardaki.
Keskin göz.
Güzelim sen nereye gidiyorsun?
Üç kişi.
Sen ne bakıyorsun oradan?
Dörtte dört.
Bak.
Lider katili.
Sen ne bakıyorsun oradan?
Beşte beş.
Ben bunları tek yeterim arkadaşlar. Tek yeterim ben bunlara.
Beşte beş. Lider devrildi.
Hemen çekil önümden.
Katliam serisi.
Keskin nişancı.
Katliam serisi. Seri bozucu.
Nemrud'un kızı yandırdı
Seri katil.
Baş rakip yerde.
bizi, çarptı sillesinin felek misali.
Merhametsiz. Katliam serisi.
Bak ben garnet oynuyorum, herkes garnet oynuyor. Biraz salın şu garneteyi be. Tek garnete benim burada.
Tarihe karıştı.
Lider katili.
Evet, lider katilim.
Deli fişek.
Kardeşim ben deli fişeğim. Ben katliam dedim mi hop durmam, kafana vururum böyle.
Keskin nişancı.
Katliam serisi.
Bak vurdum kafasına gitti ama ölmedi.
Katliam.
Katliam.
Katliam serisi.
Katliam serisi. Yok canım, öyle mi?
Keskin nişancı.
Seri bozucu. Deli fişek. Öncü katledildi. Tarihe karıştı.
Keskin nişancı.
Keskin nişancı.
Merhametsiz.
Merhametsiz, o da öldü.
Katliam serisi. Lider devrildi.
Lider devrildi. Lider devrildi, devirdik arkadaşlar. Yeni lider arıyoruz.
Tarihe karıştı.
Bre sen nereye gidersin bre? Sen ne bakarsın oradan? Oo, bizimkiler de vurdu. yirmi bir kille iyi iyi. Ha arkadaşlar, Shorts'taki arkadaşlar lütfen kanalımızı ziyaret edin ve videolarımızı izleyiniz.
Maçı kazandın.
Seversiniz, desteklerinizi esirgemeyin efendim. Destekleriniz biliyorsunuz biz içerik üreticiler için değerlidir. Hem normal hem shorts videosu atıyorum arkadaşlar ben. Etkinlikte ne varmış ya? on adet kazan diyor. Neyi kazanacağız ki? Bunu da bize bir söyleseydin oyun. Arkadaşlar inanın bak ben, ben Zula'nın içeriğini üretmeye başladım. Ondan sonra herkes ismini burada Y T yapmaya başladı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hallederiz. Güzel mobil oyunlar varsa arkadaşlar sadece Zula'nın partneri olmayın.
İkisi yerde.
Üç kişi.
Adam öldü. Adamı niye öldürüyorsunuz lan?
Yenilmez.
Yenilmez diyor.
Katliam serisi.
Smokin. Smokin. Bebeğim. Bak seni görüyorum, çık buradan.
Hala çıkmıyor. Hala çıkmıyor oradan. Kim o bana bana vuran?
Keskin göz. Seri bozucu.
Bebeğim bak böyle tutacaksın, kafasına vuracağım bak.
Art arda iki.
Ardardaki.
Baş rakip yerde.
Evet. Ama vurdum. Vurdum.
Üç kişi.
Bizimki de duvarın arkasında bekliyor. Ne var bu duvarın arkasında, ne var? Oo, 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 oo. Hayırdır kardeşim, terörist mi olduk? Hı? Hem göstermeyin hem gelin bana vurun.
Kasap.
Aha böyle böyle vuracağım. Aha böyle böyle vuracağım. E senin, senin kafana.
Atış uzmanı. Merhametsiz. Öncü katledildi.
Keskin nişancı.
O da gitti.
Merhametsiz.
Evet, keskin nişancı. Merhametsiz. Bak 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 bak.
Atış uzmanı. Deli fişek.
Evet, atış uzmanı.
Seri katil.
Deli fişek. Seri katil. Evet. Benim.
Keskin göz.
Kardeş bak kafanı bir daha gösterme.
Deli fişek. Lider devrildi. Beşte beş.
Kafanızı bir daha göstermeyin diye ben daha ne yapayım size?
Keskin nişancı.
Sen niye bakıyorsun oradan?
Seri bozucu.
Yazık değil mi?
Katliam.
Hı? Yazık değil mi? Benim bu adamlarıma bak. Onu vuramadım. Niye vuramadım?
Seri katil.
Kaçamaz. Baba otuz bir kırk dört. Senin kafanı almanın vakti gelmiş baba otuz bir kırk dört.
Seri bozucu. Öncü katledildi.
Bire göstertin kafanızı bre.
İkisi yerde.
Bak baba, baba denilen kişi bakıyor yine. Tarla karıştıracaklar arkadaşlar.
Keskin göz. Seri bozucu.
Üç kişi. Keskin nişancı.
Siz hepiniz Eşref Tek.
Kasap.
Atış uzmanı.
Seri katil.
Ben son anda vurdum da maçı kaybettik arkadaşlar. Maçı kaybettik. yirmi iki kille benim.
Maçı kaybettin.
Ben buna nasıl son anda verdim ya. Ama arkadaşlar göstermediler ki bizim adamlar kabak gibi ortadan gibi gidiyor. Ben ne yapayım? Ben ne yapayım kardeşlik, bana bir söyleyin. Çarptı sillesinin. Neyse çarparsa çarpsın.
Gizli sevdam anla beni, dertler sarmış bedenimi. Arkadaşlar beş yüz video atayım. beş yüz videodan sonra Allah'ın izniyle biz pub şey Zula'nın partneri oluruz.
Keskin nişancı.
Seri bozucu. İkisi yerde.
Evet kardeşim, evet kardeşim.
Öncü katledildi. Üçlü darbe.
Olmaz böyle, olmaz böyle.
Atış uzmanı. Dörtte dört.
Bu K N T'si nerede ya? Allah cezanı versin Gazanfer.
Atış uzmanı. Merhametsiz.
Geç kanka, orada dur.
Keskin göz.
Ondan sonra gel.
Deli fişek.
Gel bizimkileri al.
Katliam. Katliam serisi.
Bir zıplayan çekirge var. Zıplayıver çekirge, oynayıver çekirge, bıdı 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 çekirge.
Keskin göz.
Seri katil.
Böyle olmaz arkadaşlar, bakın. Bakın ben üç K N T ile savaşacak gücüm yok.
Atış uzmanı. Seri bozucu. Deli fişek.
Deli fişek. Vay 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 vay.
Deli fişek.
O da öldü. Bizden de bir kişi çekti herhalde K N T'yi. Zıplayıver çekirge, oynayıver çekirge, bıdı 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 çekirge. Of, K N T'ler, K N T'ler iş yapıyor. Bana, oo, bana eleman bırakmıyorlar.
Beşte beş.
Bak gitmiş. Avuk da beni nereden tarıyor bak.
Beşte beş.
Mavişim mavi. Manyakmış manyak. Sen neyine, neyine manyaksın lan? Bu oyunun babaları burada. Sen neyine, ne bakın lan oradan? Oo, ölüm meleği. Bayılırım. Ama bir de bana gösterseniz şöyle kanetteyi kafanızı bir tane çaksam. Yendik yendik. Yendik yendik.
Maçı kazandın.
Maçı kazandın evet ama ikinci olduk. Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar buradaki bu gördüğünüz T parası var ya. Zula Zula puanı. Bununla biz on bin yapayım, ben klan oluşturacağım arkadaşlar, klan. Evet, yanlış duymadınız, klan oluşturacağım. Gizli sevdam anla beni, dertler sarmış bedenimi. Arkadaşlar isterseniz yorum atamıyorsanız Instagram'dan da yazabilirsiniz. Ben Instagram'da söyleyeyim buradan. Y T Mami P U B G otuz bir otuz bir kardeşim yazın, ben çıkarım. Zaten bunun açıklamalı kısmına da koyacağım. Bir tane Instagram'ım var benim. Oo baba biz yine neye yeniliyor ya? Ne var kardeşim, hayırdır hayırdır.
Keskin nişancı.
Hayırdır ya.
İkisi yerde.
Üç kişi.
Evet.
Seri bozucu.
Sen ne bakın oradan?
Kasap.
Kasap.
Lider devrildi.
Lider devrildi, vay vay. Vay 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 Demet ablam hoş geldin.
Beşte beş.
Otur bir şöyle.
Beşte beş.
Beşte beş. Bak bir kaneteleri var. O da burada.
Seri bozucu. Merhametsiz.
Merhametsiz. Acıma yok.
Katliam.
Ona vurdum bir tane de saymadı.
Beşte beş.
Kim gitti oradan? Ha, o kaneteleri gitmiş.
Beşte beş. Atış uzmanı.
Arkadaşım.
Deli fişek.
Sen ne bakın oradan?
Keskin nişancı.
Katliam serisi.
Sen ne geliyorsun oradan? Katliam serisi.
Keskin nişancı.
Katliam.
Vurdum ona, vurdum, vurdum ama saymadı. Neden saymadım bre?
Atış uzmanı.
Kaçamadı.
Seri bozucu.
Kafasını saklayamadı.
İkisi yerde.
Bire gafil. Bire gafil göster o kelleni alayım.
Ben bakmadığım zaman tık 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 sıkıyor. Ben baktığım zaman da bana gelip vuramıyor.
Hak yerini buldu. Seri bozucu.
İki kişi.
Atış uzmanı.
Atış uzmanı ya.
Seri bozucu. Üçlü darbe. Öncü katledildi.
Evet, öncü katledildi. Ama ölmeyin, gözünü sevdiklerim ölmeyin.
Keskin göz.
Kasap.
Hayır, ben öldüm.
Baş rakip yerde.
Ben öldüm. Allah kahru bela. Aralarında en iyi yine benim.
Maçı kaybettin.
on dokuz kill, yirmi kill falan hem yapıyorum. Ama tutup da bunlar taramalıyla ne uğraşıyorsunuz? Sanki Çanakkale mi bırak? Çanakkale'ye, Çanakkale'ye bıraktır, bırakın be. Aga K N T modunda adamlar taarruzla oynuyor. Taarruz tüfeğiyle beş düşman yok et. Ha, şimdi gel diyorum bunların içine sız. Ha, iki defa daha bomba at. Ondan sonra diyor bu görevin tamam. Biz devam edelim arkadaşlar. Ben sizlere canınız sıkılmasın diye sürekli uzun video atıyorum. Sürekli atmaya da devam edeceğim. Arkadaşlar günlük iki video mu atayım, hani canınız sıkılmasın. Shorts videolarını da zaten atacağım. Günlük iki video mu atayım yoksa sadece bir, bir bunu oynayayım bir de farklı farklı oyunlar oynayıp mı atayım? Yani yine iki oyuna iki videoya bağlanacak ama iki videosu da Zula mı olsun? Ama şöyle eğer ki iki videoda Zula olursa bak bak K N T'ye bak. Ne geziyorsun lan burada? Kendine çok güveniyor. Onda da var Scott. Önce şuradan.
Atış uzmanı. Atış uzmanı. İkisi yerde. Baş rakip yerde.
Keskin nişancı. Üç kişi.
Keskin göz.
Keskin göz.
Kasap.
Kasap kim lan kasap?
Tarihe karıştı.
Keskin nişancı.
Seri bozucu.
Dostum bir daha oynarken kafanı sakla.
Katliam. Öncü katledildi.
Önce katledildi.
Katliam serisi.
Katledilir tabi lan. Hayda. Ne işin var çayda? Ama ben de vuruyorum. Bunda A V M var arkadaşlar. Bu hile gibi bir şey.
Seri bozucu.
Telefon G G. Telefon bizi sattı. Telefon bizi sattı arkadaşlar.
Art arda iki.
Hı, Diyarbakırlı da geldi. Tam oldu. Ben de dedim Diyarbakırlı nerede? Ama arkadaşlar bakın onlar üç kişi dört kişi gaynet oynuyor. Bizim adamlara bak ya. Ha, Diyarbakırlı da orada. Ben de bunu çekerim. Bu, bu silahın Allah cezasını versin. Kaybettik bu maçı.
Seri bozucu. Keskin göz. Art arda iki.
Allah cezasını versin bu silahın. Hepsi almış zaten K N T eline. Çevirmemiz imkanı yok arkadaşlar. Salalım salalım maçı. Yapacak bir şey yoktu arkadaşlar. Mecbur salacaktık.
Maçı kaybettin.
Maçı kaybederiz tabi. Niye? Çünkü bizim salakların hiçbiri, affedersiniz arkadaşlar. Ağzımı bozdum, bozmak istemezdim. Çok affedersiniz. Bizim angutların hepsi taarruz tüfeğiyle gidiyor. Bir sen taarruz tüfeğine neyine güvenip gidiyorsun? Zaten orada K N T, K N T bölümü. elli dört seviye olacağız vay anasını. elli dörtte kutu veriyor. elli beşe. Oo, arkadaşlar hızlı hızlı giderek biz bunlara be ya. Bir de max, zaten max seviye olana kadar, max seviye olduğumuzda da büyük bir ihtimal partner falan neyim olur bu oyunun. Bakalım bakalım bizim bizimkiler burada ama. K N T öf. Aha K N T'ci var. Biz de veririz kardeş. Sen ses verin bize, biz de ses veririz.
İlk kan. İki kişi.
Baş rakip yerde. Üçlü darbe.
Bir tane vurdum ona da.
Bre siz siz neyinize güveniyorsunuz bre?
Yenilmez. Seri bozucu. Tarihe karıştı. Öncü katledildi.
Evet, önce katledildi.
Beşte beş.
Ama benim buraya düşmem biraz ahmaklık oldu arkadaşlar.
Katliam serisi.
Evet.
Tarihe karıştı.
Evet. Basın basın bari, taarruz tüfeğiyle basın.
Merhametsiz.
Bre bana adam kalmıyor. Ee, bizde de K N T var, güzel. K N T fight'ına dönsün. Öf öf. O ne bakıyor oradan? Bir tane vurdum da ölmedi. Başkası öldürdü.
Keskin nişancı. Seri katil.
Keskin göz. Tarihe karıştı.
Bak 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 bak, bizimkiler de K N T oynuyor ya.
Deli fişek.
Bizimkiler de K N T oynuyor ha. Ama bu K N T'si K N T'si çok can sıkar. Allah kahrı bela. Ama bunların K N T'si bir tane daha var. Bekle bekle. Bekle bekle bekle. Ben vururum, bekle bekle.
Keskin göz. Seri bozucu. Tarihe karıştı. Tarihe karıştı.
Evet, tarihe karıştı. Ben on dört on dört tane yapmış olamam.
Atış uzmanı. Tarihe karıştı.
Birini daha vurmam lazım.
Merhametsiz.
Birini daha vurmam lazım.
Atış uzmanı.
Evet, on yedi on yedi şeyle bitirdik arkadaşlar.
Beşte beş.
on yedi kilimizle bitirdik maçı.
Maçı kazandın.
Baba pro pro. Ben gene uzak fight severim arkadaşlar ben. Uzak fight iyidir iyidir. Harbi uzak fight güzeldir güzel. Bir sandık daha geldi. Bunu da açalım. Onu da görün. Ondan sonra velattalin amin. Bunu da açayım. Ben hemen Zula'nın ikinci bölümünü çekeyim.
Zula'nın partneri olayım da herkes kudursun. Herkes ismini Y T yapıyor. Arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Yarın iki video birden gelecek. Kendinize iyi bakın. Hayırlı iyi, iyi günler dilerim efendim sizlere şu an. Hatta bunu da açayım da dur. Bunu da açayım da hemen hızlı hızlı bitsin. Bunu da açayım. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.